Burada fabrikamız var ilave, ona geldik desteğe ama karla karşılaştık. Urfa'da sürpriz oldu yani.
İnşallah koronayı sonlandırır bu kar. Yani şifa olur.
Ama daha güzel yani, biraz temiz hava oldu. Daha güzel yani.
Şanlıurfa'ya beklenen kar geldi. Dün gece saatlerinde etkisini gösteren yoğun kar yağışı Balıklıgöl'de kartpostallık görüntüler oluşturdu.
Bölgede kar yağışlarının etkili olmasıyla Şanlıurfa için meteorolojiden yapılan kar yağışı uyarısı sonrasında kentte beklenen kar gece geç saatlerde yağdı.
Uzun zaman sonra böyle bir kar yağdı. Çok mutluyuz tabii ki, özellikle yani küçük çocuklar için.
Yoğun kar yağışı sonrası tarihi Balıklıgöl beyaz örtüye büründü.
Bu kar mucize oldu birazdan, yani Urfa'da ciddi anlamda bir kar yağışı. Ee, vatandaşların da beklediği yağışlar, bir kurak mevsim geçiyordu kaç yıldır. Ee, güzel bir kar yağdı Urfa'ya.
Karın keyfini doyasıya çıkartan vatandaş tarihi Balıklıgöl'de anı fotoğrafını çektirmeyi de unutmadı.
Şanlıurfa'nın tarihi mekanlarından olan Balıklıgöl'de kartpostallık görüntüler oluşurken tarihi Balıklıgöl'de vatandaşlar fotoğraf çekerek anı da ölümsüzleştirmeyi unutmadı.
Öğrencilerim de dün çok beklediler. Bugün de onları sağda solda fotoğraf atarken görüyorum. Ben de onları uyarıyorum işte Urfa'nın bu güzelliklerini yaşayın diye. Kendim sabah yedi buçuğa saate kurdum. Uyandım, Urfa'nın bu güzelliğini göreyim diye.
Yoğun kar yağışı sonrası karla kaplanan Balıklıgöl'ün beyaz örtüyle kaplı halini merak eden vatandaşlar kar topu oynayıp karın tadını çıkarmayı da ihmal etmedi.
Yüze gelmedi. Yüzüne sür Fatma Hanım.